Hey be! Yine gol oldu! <laughs>
Saymıyorum, saymıyorum. Benim kol bozuk.
Nasıl bozuk ya? Benim torunum bunları yeni aldı.
Öyle değil lan. Damar yola çeken kendi kolumu bozmuşlar. Kol bozuk, ben saymıyorum ya.
Ana titredi bu. Alo. Efendim Zeynep kızım sen misin?
Ya ben oynamıyorum ya. Sen tansiyonum on beşe sekiz olmuş ya.
O kadar gol attın mı ya? Zeynep, Haşmet amcana oyunda bir koymuşum.
Tövbe estağfurullah ya.
Ya beyler, beyler. Ulan birbirimizin eşyalarını kullanmayacağız demedik mi ya?
Lan iki tane eşyanın lafını yapma sen de be.
Ulan iki tane eşya değil, takma dişlerimi kullanmışsınız şerefsizler.
Ha, onu ben kullandım ya.
Al işte ya.
Ama benimkiler ağzımdaymış, unutmuşum.
Ulan insan bastonunu unutur, yakın gözlüğünü unutur, takma dişini unutur mu be?
Ya ama abarttınız ya. Benim de hafıza için aldığım B on iki ilaçlarım içiliyor bu evde. Ben ağzımı açıyor muyum?
Lan kendin içiyorsun onları be.
Kim içiyor?
Sen?
Neyleri?
Lan Allah Allah hapları.
Hangi hapları?
Allah.
Oho, Haşmet Bey, ben sana dedim Alzheimer'lı ev arkadaşı almayalım diye ya.
Dedim vallahi dedin ya.
Başka eve çıkacağım ulan.
Her çıkarsın, her çıkarsın.
Çıkacağım başka eve.
Allah Allah.
Birkaç sene beklesin çıkacak o eve. Ben çok iyi bir yer biliyorum.
Vallahi mı?
Tabii tabii Zincirlikuyu'da. Bodrum katta böyle. Zile de adını yazdırır ruhuna Fatiha diye.
Ulan şaka yapıyorsun ulan, var ya ben hepinizden daha gencim be.
Nereye be?
Hadi oradan be. En, en büyük sensin bir kere.
Tabii lan. Lan en büyük benim. Ge- Geçen gün bana kimlik sordular, kimlik.
Ne oldu? Bara girerken mi?
Otobüse binerken.
Ha.
altmış beş yaşı gösterdim, şok oldular. Amca sen hiç göstermiyorsun dediler oğlum, tabii ki dedim.
Ya, geçen gün de bir tane genç kız bana tokat attı.
Niye lan flörtleştin mi? Ne yaptın?
Yok ya, otobüste uyumuşum. Kız öldüm sanmış, paniklemiş kızcağız.
Allah kahretmesin seni. Ya bırakın boş muhabbeti. Kızlar gelecek diyorum, hala hazırlanmamışsınız.
Ne kızı be?
Ya ben Refik Bey'e söyledim kızlar gelecek diye, söylemedim mi?
Hangi kızlar?
Tam adamına söylemişsin ya.
Oo, Allah Allah. Aha çıtırlar geldi.
Çıtır mı? Anam ben çok fena oluyorum.
Hayır, hayır Haşmet.
Ben fena oluyorum vallahi.
Ya koş kapıya bak ya.
Koşayım mı? Lan en son otuz yıl önce koştum ben.
Tamam doğru doğru sen bak Refik, kapıya bak.
Al.
Ulan git bak be. Oo, bunu diyor Haşmet, ne olur bugün ölme. Bugün ölme, kızlar gitsin öyle öl ulan.
Tamam senin senin güzel hatırın için bugün ölmüyorum.
Sana kurban olurum, bak kapıya bak.
Tamam of, iyiyim iyiyim.
Hazır değil.
İyiyim iyiyim. Çok iyisin maşallah ama.
Aa, kusura bakmayın. Vallahi kusura bakmayın. Ben çok yanlış gelmişim.
Bu ne diyor ya?
Ulan sen bir yere gitmedin, onlar geldi be. Bunak herif çekil.
Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya. Efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Onu öyle koyun. Öyle koyun onu.
Kusura bakmayın, geç kaldık. E, yaşlı insanlar malum.
Bilmez miyim efendim? Bendekiler de yaşlı hepsi bunların. Bunak bunak efendim. Neriman Hanım siz yanıma gelin. Size burayı ayırdım.
Buyurun gel. Gel, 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 gel. Gel, düz gel, düz gel. Şşş, kadın bana yürüyor. <laughs>
Ha çok kadın sana sürüyor gibi şu anda Haşmet.
Gel, gel, gel. Şimdi topla şimdi, öne doğru git gel. Git, git, git. Şimdi düzel, topla, gel, geri gel. Hiç bozma gel. Hiç bozma gel. Hiç bozma gel. Ha, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Bendeniz Haşmet Cemşidoğlu.
Ben de Müzeyyen Pakdemir.
Bak benim yüzünüz mü kızardı gibi? Şeker mi var?
He. Ay, sizin de tansiyon aleti ötüyor. Hipertansiyon mu?
Evet, hipertansiyon. <laughs>
En sevdiğim.
O zaman birlikte bir kan sulandırıcı şat alır mıyız acaba?
Ay, tabii tabii tabii. Seve seve.
Aa, kapı çalıyor, kızlar geldi.
Ulan geldi ya kızlar ya. Gel otur otur ha.
Aa, ne ara geldiniz? Hoş geldiniz hanımefendi. Bana isminizi bahşeder misiniz?
Benim adım neydi ya? H ile başlıyordu ama Hatice miydi? Neydi ya? Sizin isim neydi?
Benim adım neydi ulan? Ee, başını bilmiyorum da sonu Fik.
Olur. Ay, iyi kaynaştılar ama değil mi?
Vallahi bu yaşta kaynamaz derler ama bunlar kaynaştı. Ne güzel efendim, üçüncü baharlarını yaşıyorlar.
E bir yerde sevap gibi bakmak gerek.
Yazık bunlara da yaşlılar canım, bizim gibi değiller.
Evet.
Sizin yaş kaçtı efendim?
Yetmiş iki.
E, bayağı çıtırsınız siz.
Ah, o sizin kıtırlığınız.
Aa!
Ay iyi misiniz? İyi misin?
İyiyim, iyiyim efendim, iyiyim.
Haşmet Bey, kendinizi iki kelimeyle tanıtacak olsanız ne dersiniz?
Damar sertliği.
Sert erkeklere bayılırım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Peki siz kendinizi iki kelimeyle özetleseniz ne derdiniz?
Kalp yetmezliği.
Benim kalbim ikimize de yeter efendim.
Aa!
Öyle değil mi? Beraber o zaman birer öksürük şurubu şat alır mıyız?
Alırız tabii.
Kapı çalıyor, kızlar geldi.
Ulan geldiler zaten ya.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Hanımefendi, bana isminizi bahşeder misiniz?
Benim ismim neydi ya? H ile başlıyordu ama Hacer miydi neydi ya? Sizin isim neydi?
Ee, sormasan iyiydi. Benim ismim neydi ya? Neydi ulan? Başı yok, sonu Fik.
Olur.
Ya boş ver şimdi. Birer çay ikram edeyim mi efendim?
Yok, uyku şey yok, yok.
Çay ben biraz şey yaptım, sıkıntı yarattı.
Ee, e, böyle de olmadı ki. Birer Türk kahvesi, kahve.
Ben dişimin arasına
Çarpar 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 çarpar.
Ee, e, kek börek söyleyelim.
Şekerim var şekerim.
Karbonhidrata karşıyım ben.
Ya en azından bir su içelim.
Su bende çişim... Ne bakıyorsunuz hepiniz sanki sizin çişiniz gelmiyor mu ya?
Ya bu yaşlılar da var ya, bunlar yaşlandıkça çocuk gibi oluyorlar ya. Çocuk gibiler.
Aa, bu albüm ne burada?
Onu o gençlik albümüm, ah kafam orada mı unutmuşum ya? <laughs> Size gençliğimi göstereyim. Efendim bakın, burası Ayvalık yetmiş iki yazı gençlik fotoğrafım.
Aa.
Efendim ee, benim de gençlik fotoğraflarım var. Ee, bakın yetmiş iki yazı, şu tomografi görüntülerim.
Ay çok güzel.
O zamanlar tabii gencim, diriyim yani.
Ay çok güzel. Ben de size röntgen sonucumu göstereyim.
Çok güzel bakayım.
Evet.
Maşallah maşallah kafanız çok iyi. Çok iyi ama bunun yani bir e, boydan M R'ını da görmek isterim.
Ay olur mu? Utandırıyorsunuz beni Haşmet Bey.
Tamam, tamam. O zaman beraber bir şey içer miyiz böyle serum kokteyl?
Evlenmeden olmaz.
Kapı çalıyor, kızlar geldi.
Allah kahretmesin seni be! Ya geldiler, geldiler.
Aa, tamam.
Merhaba de. Efendim.
Merhabalar. Hanımefendi, isminizi bahseder misiniz?
Yahu neydi benim isim be?
Bunların inşallah tanışmaya ömürleri yeter Haşmet.
İnşallah. İnşallah.
Çok
Başlıyor şimdi mutfakta.